Genç merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim. Biliyorsunuz bu tür durumlarda bana sorduklarında diyorum ki memleket gibi. Memleketimiz iyiyse, ekonomimiz iyiyse biz de iyi oluyoruz.
Aynen öyle.
Nasılız?
Bence çok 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 kötüyüz maalesef. Bunu söylemek hiç hoş bir şey değil ama hatta İYİ Parti Dervişoğlu'nun dediği gibi son açıklamasında da tam olarak her şeyi açıklıyor aslında. Bu ekonomiyle ilgili toplam hatta söylemişti 42 milyon insanımız şu anda bankalara borç içinde. Evde dediği gibi o açıklamasını tam olarak onaylıyorum. Gündemi tam olarak özetliyor konuşma.
Şimdi kimi soruyorsak ilk söyledikleri şeylerden biri bu. Biz ne sorarsak soralım daha doğrusu ekonomiyi söylüyorlar. Ekonomik koşulları, sorunları. Peki bizi yönetenler neyle ilgileniyorlar farkında mısınız?
Hı hı.
Mesela şu anda neyi konuşuyoruz?
Çok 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 sıkıntı.
Neyi konuşuyoruz? Derdimiz ne?
Derdimiz APO. Onu şey yapıyoruz. Adadan çık İmralı'ya gitme. İşte MHP diyor 3 tane kişiyi de alırım gideriz. Kürsülerde var mı destek falan diyor. Bu biraz sıkıntılı.
Bizim derdimiz Öcalan'ın kıçını kurtarmak mı?
Kesinlikle değil. Tam tersi ona bir imtiyaz hiçbir şey vermemek aslında.
Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Sadece şeyli olanlar değil, Kürtler de buna tepki gösteriyor. Ya Kürt halkı da, Kürt halkı ya biz burada ne olacağız, ekonomimiz ne olacak diye dert ederken Dem Öcalan'la yatıp kalkıyorlar.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle Öcalan yatıp kalkıyorlar. Bu olmaması gereken şey, bütün herkes bundan çok bu çok şikayetçi. Sesimizi duyduramıyoruz yani millet yani o kürsüde bir sesimiz yok yani öyle söyleyeyim.
Şimdi MHP ve AK Parti İmralı'ya gidecek biliyorsunuz.
Evet. Evet maalesef.
CHP gitmeme kararı aldı.
Aynen öyle.
Herkes CHP niye gitmiyor diye konuşuyor.
Evet.
Neden gitmedi diye hatta bayağı bir saldırıyorlar.
Troller saldırıyor.
Peki neden kimse ya nasıl gider teröristin ayağına AKP ile MHP diye kimse sormuyor.
Evet. Kesinlikle sormuyor. Ya çünkü buna Türk milletini hazırlamaya çalışıyorlar. Hani bu psikolojiyi yavaş yavaş gündeme soktular. Ama biz hani bunu engelleyeceğiz. Öyle bir şey yok. Bunu başaramayacaklar.
CHP'nin gitmemesini nasıl değerlendiriyorsun?
CHP giderse çünkü yok zaten ama onlar neden gitmesini istiyor?
Yok gitmiyor, karar aldı zaten.
Çünkü bunu onaylamak, kamuoyuna sunmak için CHP çok önemli bir.
Atatürk'ün partisini ayağına getirmek istiyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. O gelmezse çünkü ne koalisyon olur ne tam olarak onaylanır. Millet de bunu kabul eder. Hiçbir şey olmaz yani. Ne de kendilerini kanıtlayabilirler. Bunun zaten önünü açmak için CHP CHP diyorlar. Yani başka bin tane parti var. Atıyorum işte Zafer var, Anahtar var, o var, bu var ama hani CHP istiyorlar illaki. Bu da bundan dolayı olan bir şey.
Kemal Kılıçdaroğlu bile yaptığı konuşmada CHP'yi eleştirdi. Nasıl gitmezsin diye.
Ya işte. <laughs> Ona alışkınız. Allah'tan şu an yok orada.
Umudun var mı yerine dair?
Ya kesinlikle var. Umudumuz her zaman var. Yani benim Kesinlikle düşüncem, umudumuz her zaman var. Bu Türk milleti uyanık bir millet. Yavaş yavaş zaten oluyor. Ya biz şeyiz, bekliyoruz, çok sabırlı bir milletiz. Başımızdan ne geliyorsa aslında onun için geliyor.
Sabırdan diyor.
Çok sabırdan denk geliyor. Bakıyoruz, tartıyoruz, gözetliyoruz, dayanıyoruz, inciniyoruz, üzülüyoruz. En sonunda tepkimizi veren bir milletiz. Bunu bekliyoruz. Süreç bu.
Anladım. Erdoğan biliyorsun her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim diyor. Ama yine de aday oluyor ve gitmek istemiyor.
Tabii.
Neden?
Neden? Yani demek ki ne bileyim yani Türkiye'yi daha iyi <laughs> yönetmek için falan mı yapıyor? Çok fazla bir şey demeyeyim.
Yönetebilir mi? Seçildi diyelim tekrar, yönetebilir mi? Seçilir mi daha doğrusu? Yanlış soru. Seçilebilir mi aday olursa?
Yani bence düzgün yollardan seçilemez.
Eşitsizlik görüyorum, adaletsizlik görüyorum. Yani zengin çok zengin, fakir de çok fakir görüyorum. Orta seviyeyi zaten mutsuz görüyorum. Yani kaygılı görüyorum.
Siz hangi <laughs> seviyedesiniz?
<laughs> Orta seviyedeyiz çok şükür.
Yani yuvarlanıp gidiyoruz diyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
Neden bu ekonomik sıkıntı, ekonomik koşullar bu kadar kötüleşiyor her geçen gün?
Yani neden kötüleşiyor bilmiyorum. Galiba okumuyoruz. Biraz kendimizi geliştirmiyoruz halk olarak. Çok şeye alışkınız, böyle izlemeye çok alışkınız. Hazırcılığa çok alışkınız, alıştık yani.
Milli paramız bu yüzden mi değer kaybediyor?
Ben öyle düşünüyorum çünkü kimse gidişattan, yani sorduğunuzda herkes gidişattan şikayetçi. Fakat bakıldığında kimse herhangi bir çaba göstermiyor değişiklik için.
Peki kim çaba gösterecek ya da neye göre neye çaba gösterecek?
Halk çaba gösterecek.
Mesela
Yani şöyle çaba gösterecek, diyecek ki bu gidişat böyle olmaz. Adaletsizlik var, haksızlık var. Çünkü insanlar gerçekten, çoğu insan borç batağında. Evlilikler, yuvalar bu yüzden yıkılıyor.
ne zaman peki değiştirme şansı yakalıyor insanlar, vatandaş, halk?
Bilinçlendiği zaman.
Peki yok yok tamam, bilinçlendiği zaman da ne oluyor da gidip hakkını, tepkisini ortaya koyuyor? Ne zaman koyuyor?
Aslında uzun zamandır koymuyor.
Seçimleri aslında kastediyorum ben, değil mi? Seçimler gelince tepkisini koyabilir, değil mi?
Evet, koyabilir. Evet. Kesinlikle koyabilir. Orada zaten artık dur diyebilir. Bazı şeyleri değiştirebilir. Aynen.
Niye değiştirmiyor?
Bilmiyorum, var olan durumdan korkuyor. Birçoğu şöyle bir inanç var. Mesela eğer siyaset değişirse şöyle düşünüyorlar. Ezanların kalkacağını ve başörtünün kalkacağını düşünüyorlar. Aslında böyle bir şey asla olmayacak. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve Müslümanız hepimiz elhamdülillah. Bence insanlar bu yüzden çok kaygılanıyor. Böyle bir yanlış bir düşünce var yani toplum olarak.
Algı oluşturulmuş galiba.
Evet, evet, evet.
Yanlış bir algı oluşturulmuş.
Evet, evet, evet.
Sayın Erdoğan her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim diyor. Bir de aday olmayacağım diyor. Aday olmayacağını deklare ediyor. <laughs> Fakat yine aday oluyor.
Evet, yani yapacak bir şey yok. Yani ben kendim...
Neden aday oluyor? Neden gitmek istemiyor?
Koltuk sevdası. O
Siz verdiniz mi daha önce ablacığım?
ilk seçimlerde verdim.
Sonra?
Sonra vermedim.
Neden?
Çünkü her ne olursa olsun hiç kimsenin bu kadar çok iktidarda kalmasını normal görmüyorum.
Çünkü insanlar bir süre sonra kendini ve yandaşlarını düşünür.
Anladım.
Bu böyledir yani maalesef.
Diyelim ki anayasa değişti ya da erken seçim kararı alındı. Sayın Erdoğan tekrar aday oldu. Bu halk da seçti diyelim. Seçilir mi bilmiyorum. Tabii sizin fikriniz de önemli. Düzeltebilir mi kötü gidişatı?
Çok fırsat verildi.
Değil mi?
Yani düzeltebilirdi. Çok fırsat verildi. Ama yani korkuyoruz, yani şu an açıklama yapmaya bile korkuyoruz. Bazı düşüncelerimizi gençler de öyle, bizler de öyle, orta yaş da öyle. Yani bazı düşüncelerimizi içimizde tutmak zorunda kalıyoruz.
Seçilebilir mi peki? Seçilebilir mi?
Yani eğer bir kumpas olursa seçilebilir. <laughs>
Bakın ablamız daha röportaja girmeden önce ben konuşamam, beceremem dedi. Vallahi maşallah takır takır konuştunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Dikkat edin kendinize, sağ olun. Konuşacak mısın abicim?
Kolay gelsin.
Yok, teşekkürler. Sağ olun. Konuşacak mısın genç?
Abi ne sorayım?
Ekonomi. Sen mi soruyorsun, ben mi soruyorum?
Ekonomi nedir?
Heh. Ne?
Ekonomi.
Ha.
Ekonomi.
Tamam, nasıl ekonomi?
<laughs> Bilmiyorum ekonomi.
Bilmiyorum. Seni etkilemiyor mu?
Abi bana bir şey söyle. Yok.
Abicim merhaba, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi <laughs> röportaja başlamadan önce ekonomiyi soracağım dedin.
İyiyim.
Herkes memnun, ekonomiyi dedin. Lütfen bir anlatır mısın nasıl yani?
O kadar. Ne gibi?
Herkes memnun. Herkesin içinde sen de var mısın?
Ben yokum.
Yoksun. Ha, işte bütün mesele o.
Ben yokum.
Yani şimdi şey diyorlar, biliyorsun, röportajları izliyorsunuzdur.
Hı.
Herkeste araba var.
Ben sana söyleyeyim.
Herkesin 3 katlı evi var, en az en az 2 katlı falan filan.
Evet. Evet.
Yani genelleme yaparak konuşuyorlar. Az önce siz de aynı şeyi yaptınız.
Hı.
Neden?
Ekonomi derken herkeste 3 tane araba, 2 katlı ev falan
Değil mi? Bak her taraf kafeler, AVM'ler dolu.
dolu. Onlardan var olanlı birisi benim.
Hı.
Ama şunu söyleyeyim, ben Avrupa'ya da gidiyorum.
Aha.
Ne bileyim, geçen gün dün Fox TV'de spor ayakkabı birisi almış. Fiyatı söylemesem olur mu? Israr etti spiker. Söyle dedi. Kaça aldın dedi. 10.400'e dedi.
10.400.
Evet. Ondan sonra Avrupa'dan birisini sordu. 3000 liraya. Üçte biri fiyatını aynısını ayrı ve bunları da biliyorum yani. Gözümle biliyorum.
Niye
Orada şimdi bayramları geldiği zaman sel yaparlar, indirim. Bizde bindirim olur.
bizde bildirim? Ya şimdi nerede yanlışlık var? Biz burada euro ile dolarla kazanmıyoruz. Doğru mu? Türk lirasıyla konuşuyoruz.
Her şey euroya, dolara endeksi, her şey.
Değil mi?
Aldığımız doğalgaz, benzin, her şey dolara.
En pahalı doğalgaz, en pahalı elektrik, en pahalı akaryakıt, en pahalı internet bizde.
Neyse. Tamam işte. Amerika'dan aldık doğalgaz. Ne güzel.
Alıyoruz.
Bulduk.
Gabar'da petrol çıkmıştı. Karadeniz'de gaz.
Fışkırıyor, fışkırıyor, fışkırıyor. Neyse tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Nasıl ekonomi gidişat?
Çok pahalı.
Çok pahalı. Neden?
Evet. Her şey pahalı ablacığım.
Şunu bir tutar mısın? Şunu bir tutar mısın?
Her şey pahalı, hayat pahalı. Çok pahalı her şey. Mutfakta her şeyi almaya kalkıyoruz. Çok zor yani, hayat zor.
Hayat zor. Ablacığım ya niye pahalılık var onu soruyorum.
Evet. Niye pahalılık var? <laughs> Kime soralım ki? <laughs> Kime soralım? Yapacak bir.
Kim yönetiyor bizi?
Yönetenler yok yani, ne diyeyim ben yönetenler.
Ama gitmek istemiyor biliyorsun.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok. <laughs> Bir şey yapamıyoruz.
Yok olur mu? Seçim geldiğinde gerekeni yaparsın değil mi?
Bakalım ne zaman artık o zaman gelirse.
Verdin daha önce oysan AK Parti'ye.
Verdik.
Bundan sonra ne düşünüyorsun?
Yani pek düşünmüyoruz gibi. Düşünmüyoruz gibi.
Anladım.
Teşekkür ederim ablacığım. Dikkat edin kendinize, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir dakika, oradan bağırdın beni etkiliyor, beni etkiliyor diye. Ekonomi nasıl etkiliyor seni?
Ekonomi etkiliyor. Neden etkiliyor biliyor musunuz? Çünkü asgari ücretin az. Asgari ücret 22 bin lira az. En az 30 bin lira, 35 bin lira olması lazım. Millet geçinemiyor. Açlık sınırı kapıya dayandı zaten. Avrupa Birliği'ne zaten hala giremedik. Ama dediğim gibi önemli olan asgari ücretin biraz daha yükselmesi. İnsanların biraz daha rahat şekilde yaşaması. Yani şu an ekonomiyi
Böyle bir koşulda, böyle bir ortamda Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alırlar mı?
almazlar gibime geliyor. Almazlar gibime geliyor. Aynen. Almaz.
Şimdi gençlerin çoğuna şöyle bir soru yöneltiyorum ve bütün gençlere söylüyorum, soruyorum bunu. Diyorlar ki fırsatımız olsa yurt dışına gideriz. Sen gider misin?
Tabii tabii hemen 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 aralıksız. Aralıksız.
Herkes mi gider? Peki sizler giderseniz burası kime kalacak?
Abi burada
Nasıl ya? Oğlum bizim burası vatanımız değil mi?
Kalır da yani.
Allah Allah. Ha, konuşacak mı?
Ne konuşayım?
Sor ne konuşalım diyor. <laughs>
Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ekonomiyi konuşuyoruz.
Vallahi ben halimden memnunum ben.
Sen memnunsun da ülkenin geneline baktığımız zaman nasıl?
Memnunum. Ben memnunum.
Tamam bak.
Memnunsa o zaman Türkiye zengin.
Ben memnunum abi. Ben çalışıyorum.
Bak. Sen çalışıyorsun. Emekli misin, çalışıyor mu?
Emekliyim de çalışıyorum da.
Ha, emekliysen niye aldığın maaş?
Allah sağlık verdikten sonra hani adam eli cebinde geziyor.
Bak bak bir dakika.
Memiş iş yok.
Gel gel abi, abim bir şey diyecek.
İş yok diyor, iş, iş. Her yeri iş. Çalışacak olsan yeter.
Hakkını alabiliyor mu insanlar?
Alıyorum. Allah bereket versin. 60 milyar maaş alıyorum. 18 milyar da emekli maaşı alıyorum.
Of of of.
Yiyemiyorum.
Kralsın sen.
Yiyemiyorum bile. Ha.
Sen ne kadar alıyorsun abi?
Evet.
Ya ben memur emeklisiyim de arkadaş ezbere konuşuyor ya. Arkadaş ezbere konuşuyor.
Ya bak kendini düşünüyor.
Ha, şimdi bizim toplumun %70'i böyle. Onun için ne anlatarsanız anlatın boş. Ha, boş. Bu adam diyor ki ben iyiyim diyor. Ben iyiyim, geçiniyorum diyor.
Tamam bana ne diyor ya?
Ha, ben
Peki, peki. Peygamber Efendimiz ne diyor? Komşusu açken tok yatan bizden değil diyor.
sen tok değil ama biz hep tok yatıyorlar.
Bu nasıl zihniyet bu ya?
Hep tok yatıyorlar. Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu. Sizi işinizden almayayım
Neden zengin daha zengin?
ben. He? Baştakiler.
Ha, yok yok. Erdoğan, Sayın Erdoğan'ın bir sözü var bununla ilgili bilirsiniz. Zengin neden zengindir? Çünkü çalmasını bildiği için.
Neden? Ha.
Fakir neden fakirdir?
O da bize gelmez. Fakir neden fakir oluyor? Namusluyum diyor. Teşekkür ederim.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Genç nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Memleket gibiyiz. Memleketi ise Türkiye yani.
Senegal maşallah güzel, evet.
Güzel mi?
Evet, güzel güzel.
Ekonomi nasıl Türkiye'de?
Vallahi elhamdülillah şimdi çok iyi abi.
Yani sen nereden geliyorsun?
Aa, Senegal'dan geliyorum ben.
Senegal'den.
Evet aynen.
Senegal'den daha iyi diyorsun burası.
Aynı fark etmiyor abi.
Fark etmiyor. Fark etmiyorsa niye geldin o zaman?
Abi. <laughs> Çalışma için yani. Başka yer değişme için yani abi.
Ne iş yapıyorsun burada?
Aa, fabrika çalışacağız.
Ha?
Fabrika çalışacağız.
Fabrikada çalışıyorsun. Ha, çalışma iznin var, oturma iznin var.
Evet aynen. Her şey var abi zaten.
Her şey.
Her şey var.
Biliyorsun Türkiye'de Senegalli senin gibi var.
Aynen.
Afganistanlı var, İranlı var, Suriyeli var.
Afganistan'da var.
Maşallah.
Her ülkede varmış abi.
Her ülkede.
Allah böyle yaratmış bütün dünyalar ya o yüzden ki.
Ha, dünya diyorsun. Her yer bizim diyorsun.
Evet aynı. Aynı gibi, aynı gibi.
Her yer Senegal diyorsun.
<laughs>
Vatandaş oldun mu? Türk vatandaşı.
Şimdi abi olmadı ama az kalmış şimdi az. Ondan sonra evet.
Az kaldı. Ha, Türk vatandaşı olacaksın yani.
Bir ay sonra falan inşallah olacak.
Tamam. Tamam. Türk vatandaşı olursan kime oy verirsin?
Aa, kimi?
Kime verirsin oy? Oy oy. Biliyorsun değil mi oyun ne olduğunu?
Oy ne demek yani?
Seçim, seçim. Seçim, oy, oy.
Aa, seçim Erdoğan değil mi yani?
Bilmiyorum. Ha, Erdoğan mı yoksa başka parti mi?
Evet Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan diyorsun.
Evet Erdoğan.
Vazgeçmem diyorsun Erdoğan.
Evet inşallah.
Seviyorsun Erdoğan'ı.
Evet.
O da seni seviyor.
Çok seviyorum abi Erdoğan.
Vallahi mı?
Vallahi yemin ediyorum.
Tamam, güzel.
Tamam tamam.
Güzel. Bak neden diye soruyor gençler.
<laughs>
Bak neden? Söyle. Gel. Neden?
Neden seviyorsun?
Ya abi çünkü Erdoğan'la iyi insanlar o yüzden abi. Erdoğan ne iyi abi Erdoğan yani ne kadar çalışmış burada abi.
Ne iyi misal? Ne iyi?
Sen baksana ya abi.
Peki sor bak sen onu seviyor musun diye sor.
Ne kadar çalışmış. Erdoğan ne zamandan beri buradaymış yani. Ne zamandan beri.
Hepsi burada.
Tamam hepsi burada ne yaptı, ne yapmış, ne yapmamış burada.
Ne yapmış?
Çok çalışmış, çok çalışmış.
Ben sana soruyorum. Ne yaptı?
Abi her yerde çalışmış onu Erdoğan o yüzden.
Bunu bir başkası da yapabilir.
Ya abi Erdoğan seveyim bak.
Bunu diğerlerine fırsat verin, diğerleri de yapsın.
Şimdi
Bir de onları deneyelim kardeşim.
abi yeni Cumhurbaşkanı gelince burada bir şey yapamaz abi. Olmaz.
Kaç yıldır buradasın?
Çok abi çok zaman oldu. Çok bayağı oldu çok.
Kaç yıl oldu?
Ama bak kaç yıl?
Bayağı oldu. Kaç yıl?
Aa, kimi ben mi?
Kaç yıldır Türkiye'de yaşıyorsun?
Ben 5 yıl oldu şimdi.
Adam 20 yıldır bir ülkede.
Evet olsun olsun.
Ama bak o çok değil mi ya bir ülkede?
Ne alakası abi?
İsmin ne?
Muhammed.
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 Muhammed. Atma yere, yere bak olmadı, olmadı. Şimdi bak olmadı.
Kardeşim bunu at.
Olmadı yere. Bak çok hassasım bu konuda.
Tamam abi, özür dilerim.
Doğru.
Şimdi Muhammed, Senegal'le kıyaslıyor olabilirsiniz ama bir ülkede bir siyasetçinin 23 yıl iktidarda olması normal mi?
Normal evet abi normal.
Senegal'de kim var?
Aa, Cumhur.
Kaç yıldır Cumhurbaşkanı?
Oo şimdi yeni abi.
Yeni geldi. Değişti.
Yeni geldi, yeni geldi.
Siz bile değiştirmişsiniz. <laughs>
Yeni <laughs> eski Cumhurbaşkanı kovulmuş zaten, kovulmuş onu.
Kovulmuş.
Onu hiç çalışmamış abi.
Evet.
Amına koy dolan insanları kandırıyor, insanlar dolandırıyor.
Şimdiki nasıl?
Her zaman böyle böyle konuşuyor o yüzden. Kimse inanmamış onu o yüzden.
Anladım, anladım.
Erdoğan gibi değil.
Bir sor bakayım.
Erdoğan daha güven oluyor.
Senin bak sor o zaman gence, senin Erdoğan'la derdin ne diye sor. Sor.
Ama ne soruyor? Onu sor, onu sor.
Sor sor. Sor.
Onu söyle.
Ne abi?
Bizim kimseyle derdimiz yok. Bizim derdimiz vatan, millet, bu topraklar. Bizim derdimiz bu.
Neden öyle?
Öyle. Senin derdin o değil mi?
Değil o değil.
Bak sen ne diyorsun? Bizi dolandırdı diyorsun.
Bizim değil. <laughs> Abi görüşürüz ben gidiyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam abi rica ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Muhammed dikkat et kendine, tamam.
Misafir var benim, misafir var. Rica ederim.
Sizinle bitireyim gençler. Şimdi.
Abi gideceğiz, işimiz var. Kısa tutsan iyi olur.
Tamam tamam. Güzelim.
Tamam abi.
Yani şimdi Senegalli bizim gibi bizim yaşadıklarımızı muhtemelen yaşayamıyor ya da kendi ülkesiyle kıyaslıyor olabilir.
Ya o kıyaslıyor ama aynı değil be abi.
Değil tabii, elbette ki değil de. Erdoğan gitmek istemiyor ama bak az önce sen de söyledin 23 yıldır diyor.
Abi bizden kaynaklanıyor.
Hı.
He, bizden kaynaklanıyor, halktan kaynaklanıyor abi.
Yani senden, benden, ondan, bundan kaynaklanıyor abi. Kimseden değil yani. Hepimiz bir olacağız abi, ne bileyim. Yani ona göre bir karar vereceğiz. Ben düşüncem öyle abi.
Neden bir olamıyor?
Abi olamıyoruz. 15 Temmuz diyorlar abi. Tamam 15 Temmuz var da abi. Farklı bir mesele abi. Farklı olaylar abi.
Bir şey soracağım.
Buyur abi.
Ne oluyorsa Türkiye'de biliyorsun bir sürü sorun yaşıyoruz. Hatta zehirlenmeler bile arka arkaya geliyor. Ya ne olacak, nasıl bir sorun yaşanacak da bunlar sorumluluk alıp istifa edecekler?
Abi istifa edemezler bunlar.
Hiçbir şey için sorumluluk almıyorlar.
Abi koltuk sevdası abi, bir şey diyemezsin.
Milli paramız değer kaybediyor. Sorumlu yok deprem, yok pandemi, yok bilmem ne.
Yok abi oraya bağlıyorlar ama onlar bence boş meseleler abi ya. Ne bileyim abi ya, aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor inan abi.
Gençsin.
Öyle abi.
İmkanın olsa gider misin yurt dışına?
Giderim abi.
Gidersin.
Durmam.
Peki sen gidersen kime kalacak burası ya?
Abi kime kalıyorsa kalsın abi. Artık öyle abi.
Senegallilere, Afganlara.
Onlara kalacak abi. Senegal'e, Afgan'a, Suriyelilere kalacak abi.
Bu Mustafa Kemal Atatürk bize bu yüzden mi emanet etti burası?
Hayır abi. Böyle emanet etmedi abi. Biz ne bileyim ihanet ediyoruz abi emanete ya.
O zaman giderek ne yapacaksın?
Abi
Kendini geliştirip gelebilirsin, ülkene faydalı olabilirsin değil mi?
gelmem abi, yine gelmem.
Ciddi mi? O kadar soğudum diyorsun.
Gelmem abi. Gelmem o kadar soğudum ben abi.
Vallahi yapma ya.
Öyle abi. Baksana abi.
Ne var gençlerde ya? Gençler ne var? Derdiniz ne lan?
Derdimiz yok abi.
Yok bak işte ya. Suriyeli misiniz?
Yok abi.
Ne Kürtsünüz?
He.
Kürtsünüz. <laughs> Olsun gül diyor. Kürt müsün sen?
He.
Güzel, aferin. Biliyorsun değil mi Kürtçe?
He.
Unutmayın, kendi dilinizi unutmayın değil mi? Sen?
Aynen. Ben Kürdüm abi.
Kürtsün sen.
Kürdüm abi.
Bir Kürt olarak bunu söylüyorsun değil mi yani?
Evet abi.
Yani soğuttular ülkemizden diyorsun.
Soğuttular abi. Bak benim Urfalıyım başlarsan orada iş imkanı kalmadı abi. İş imkanı kalmayınca 10 yıldır buradayım.
Ya Kürtsün, son olarak uzattım kusura bakma.
Estağfurullah abi.
Bizim derdimiz sen de söylüyorsun. Kiminle röportaj yapıyorsak ekonomi. Fakat bizi yönetenler bu aralar neyi konuşuyorlar?
Evet abi.
Nedir gündem?
Abi gündemi takip etmiyorum ya. Ben bıraktım abi o işleri.
Yok hadi bak gündem biliyorsun muhtemelen APO'yu çıkarmaya çalışıyorlar. Bir Kürt olarak nasıl bakıyorsun? Senin derdin APO mu ya?
Abi ben olumlu bakmıyorum bu işe ya abi.
Yani
Hani o kadar şehidimiz var ne bileyim abi, o kadar ana ağladı, o kadar baba ağladı abi. Yani bunun üstüne onu çıkartmaları ne bileyim abi çok tuhaf.
DEM Parti de ille her şeyi bırakmış, Kürtlerin sorunu bırakmış. Abdullah Öcalan'ın yok fiziki özgürlüğü, yok umut hakkı. Hatta Devlet Bahçeli bile giderim dedi ya. Nasıl bakıyorsun bir Kürt olarak buna?
Abi gitsin. Gitsin abi.
Yok derdimiz bu mu abi? Devlet Bahçeli neden ekonomiyi konuşmaz?
Ne bileyim abi ya. Demek dertleri başka abi.
Ne olabilir ki yani?
Ne bileyim abi.
Toplumun derdinden başka ne dert olabilir abi?
Abi öyle.
Teşekkür ederim abi. Dikkat et kendine.
Rica ederim abi, sağ ol abi.
Sağ olasın. Havada karardı.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, bu sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, bitiyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim, bana ne? Mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bittik Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok, kafeler AVM'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az 3 araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde 3 çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası. Asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer ak çomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma biz provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elimde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti. Süre şeyini mideye, şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, valla attım bir kere ama bir daha atmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ içeri.
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks, daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor, korkarım valla.
Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerinde konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorayım mı ablacığım size?